Fenerbahçe ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Fenerbahçe ile ilgili de bir şey söyleyeyim. Hani bir misin? Hani bir sosyal medyada bir şey var. Adam psikolog
Hanım.
okumuş kadın diyor.
Teşekkür ederim İsmail.
Full doluyum da.
Esat'ın annesini kaybettik. Ona da bir kez daha başsağlığı
Allah rahmet eylesin.
Baş sağ olsun.
diyorum. Bir yerde oturuyoruz hep beraber falan.
Baş sağ olsun.
Bu Nwakaeme konusu açıldı. Nwakaeme ya ne büyük topçu bilmem ne işte Beşiktaş maçında ya adam olağanüstü dünya starı falan filan konuşuyoruz. İbo çok güzel bir hikaye anlattı. Hiç alakasız da böyle, hani böyle birazcık renk değişsin diye de anlatayım. Ayak tenisi oynuyorlar bunlar 3 kişi. Takım yapılıyor. İşte şey diyor Acun, diyor ki İbo diyor sen, Oğuzhan, Nwakaeme üçünüz bir takımsınız diyor. Bu arada da bizim yine çok sevdiğimiz kardeşimiz Mustafa var. Mustafa Aksakallı. Mustafa da o da oynamak istiyor. <laughs> Çocuklara diyor ki ya niye Nwakaeme oynuyor abi, ben oynayacağım bu takımda diyor. Nwakaeme kim, niye oynuyor diyor. <laughs> Diyorlar ki abi diyor Nwakaeme'yi çıkardık takımdan. <laughs> Sırf bizim arkadaşımız bizle oynasın diye. Adamı diyor ayak tenisi maçından çıkardık diyor. O Nwakaeme bu Nwakaeme. Adam şu an ligin açık ara en öndeki sol açığı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Sihirbaz çok iyi.
Şimdi Nwakaeme yerine <laughs> bizim çocuklar Mustafa'yı oynatmışlar. Diyorlar ki abi olacak iş değil bu yani. Bizdeki şeye bak, hadsizliğe bak diyorlar. <laughs> Nwakaeme ya Mustafa gelip şeye sitem ediyor. Niye Nwakaeme oynuyor abi ben oynamıyorum diye.
Şimdi şunu anlatmak istiyorum.
Abi bir duyurum var, sana bırakacağım sözü.
Müthiş bir şey bu ya.
YouTube'da canlı yayında yine 25 bini geçmişiz.
Uşaklar, ben bu Engin denen adamı kesin ortadan kaldıracağım. Bu kızın hakkı halı onda ya.
Yapmayın İsmail Bey. Hapislerde çürürsünüz vallahi.
Merak etme de çağdaş yöntemler kullanacağım.
Öyle mi? Ne yapacaksınız?
Gidip bilgisayarına virüs bulaştıracağım da.
Nasıl yani?
Gidip bilgisayarının yanında hapşıracağım da.
Sizleri geçelim mesela. Trabzonspor daha geride.
42.
Trabzonspor da 42 puanla Fenerbahçe'den daha iyi futbol oynuyor şu anda.
Trabzonspor şu an hem Beşiktaş'tan, bak söyleyeyim size, Trabzonspor bana sorarsanız Beşiktaş'tan bile bir tık daha iyi futbol oynuyor.
Şampiyonluk adayları arasında en kötü futbol oynayan Fenerbahçe şimdi.
Bak bir tık daha iyi.
Ligin en iyisi bence.
Bence
Çünkü çok büyük bir avantajı var abi. Bir kalecisi var ki bana göre Premier Lig şeyinde standartında kaleci.
öyle tabii.
Kaleci çok önemli iş abi. Fener Galatasaray maçının adamı kim? Geç o Mustafa Muhammed falan.
Bir de abi mesela bu
Muslera.
Yapıyor. Bugün sonradan giren Atiba'nın o katkısını gördük. Ve Beşiktaş'ın oyununa çok olumlu yansıyan bir katkıydı bu. Ama Atiba önceki haftalarda yani o fiziksel olarak düşük Atiba'nın da takıma ne kadar zararı olduğunu gördük. Şimdi burada bu da bir Sergen Yalçın şeyi, tavrı. Bu da büyük takım hocasının görebileceği bir şey. Bak Wellington'la ilgili hep bir eleştiri vardır, görüyorsunuzdur. Yani neden bu adam hep stoper oynuyor? Niye ısrar ediyorsun? Niye Montero değil? Hoca ısrar
Yasemin Hanım.
Buyurun İsmail Bey.
Şu projeyi alır gelir misin?
Hangi projeyi?
Fark etmez daha herhangi bir proje al gel.